Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla beraber, Uğur arkadaşımla beraber şişe çevirmece oynuyoruz. Şunu şöyle alayım. Tamam arkadaşlar.
Bu arada kanalımız biraz yeni olabilir.
Evet. Hadi at bakayım Uğur.
Lütfen hedefi
Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Lütfen 10 aboneyi geçelim. Sürpriz video geliyor.
Hadi at.
Çeviriyoruz.
Ya biraz ileri git.
O zaman kamerayı bana doğru çek biraz kanka.
Şöyle.
Evet, 10 olan kazanıyor arkadaşlar.
Evet.
Uzun videolarımızı lütfen izleyin. Shorts video halinde de gelecek. Atıyorum.
At. Olmadı arkadaşlar. Biraz iç ya. Çok ağır.
Atıyorum.
Hadi at. 1-0.
Arkadaşlar bir kural var. Atan bir daha atıyor.
Evet. Biraz ileri gideyim. Hayır yani.
Evet.
Ya bir şey.
Tamam. Kanka bir dakika.
Ama ya.
Kudret Ömer de katılsın.
Yok yok.
Hadi. Bak bundan sonra ayağı değil.
Ha, 1-0. Ha, 1-1.
1.
Bana ne? 1. Al 2-1. Al 3-1.
2-1.
2-1. Biz babamla hep oynuyoruz.
Bir dakika bırakıyorum. Dur.
Al 2-1. Al 3-2.
Bacağım.
Bana ne?
Bir dakika ya. Sen hile yapıyorsun.
Ya yürü lan. Al 3-1. Mara go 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 go.
Ya.
Ya bana ne?
Tamam.
Al. 3-1.
Bir dakika bacağım Bak.
Ya bırakıyorum.
Bana ne?
Bana ne?
Bacağı deyince bir daha.
Ya hayır.
Arkadaşlar ilk dakika bir şey yap. Tamam.
Arkadaşlar bana şiddet uyguluyor.
Ya yalan söylüyor ya.
Bu arada şakaydı, yanlış anlamayın. Lütfen.
Hadi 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 hadi. Şaka şaka şaka. Dur. Arkadaşlar şaka şaka şaka. Öf, bir dört olamadım be.
Ben de bir iki olamadım ya.
Aldı. Al 5.
Bağırma.
5. 5-1 arkadaşlar, 5'im o bir.
Yok.
5-1. Ya yapma lan.
Değmedim.
Yapma.
Değmedim ki.
Yapma. Allah Allah. Al. 5-1. Oh, 6-1 ama. Ama 7-1. 8-1. 8-1 ama ya. 8-1 ama ha. Ya yapma lan. 8-1. 8-1. Yapma lan.
Değmedim.
Ya yapma lan. 8-1. Bir ay daha yap bir. Yapma lan.
Değmesem de düşüyordum.
Al. İki yaptı. 9-1.
Evet.
Arkadaşlar 10 olacağım. İntikam alacağım.
Ben senin kafana attım ha.
10. Oh, hayır. 10. 10. 10. 10 oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu video dışı döveceğim.
10 oldum.